Selam arkadaşlar. Bugün her şey Toca Boca'da pembe çekiyorum. Ücretsiz hediyemiz de varmış maşallah. Ücretsiz hediye. Huu. Ne çıkacak acaba? Arkadaşlar bir şey oldu. Yok, sil. Siliyorum. <laughs> Kalp yaptım. Bunu yeni öğrendim de yapayım dedim. Uygulamada böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Bunu yeni öğrendim. Siliyoruz. Allah'ım şimdi 5 saat bununla uğraşacağım. Ha, oldu. Silindi. Ücretsiz diye şunu çöpe atacağım. Sevmedim. Çünkü ben bunları sevmiyorum. Yeni sezonumuz daha şey olacak. Allah gidiyordu. Evet, bal kabağı çıktı. Ve bal kabağı ne yapayım? Her şey pembe. Gidip bir pembe ev yapacağız. Pembe karakterimizi yapacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Biraz sonra falan bir yerlere gideceğim. Şimdi bir ev seçmem gerekiyor. Hangisini silsem? Şu pembe evimi sileceğim, yapacağım. Şuradan birkaç evimi daha sileceğim arkadaşlar. Çünkü bunlar normalde bir şey yapmıyor. Yani birkaç tanesini diğer tarafa taşıyacağım. Şimdi şuraya pembe evimizi inşa edelim. Evet. Bir de şuraya ay. Şu kumsal alan. Ay olmadı. Şu kumsal alanına şu evimizi inşa edelim. Bu ev zaten başladığımızda herkese geliyor. Ama çok küçük. Bir evimiz daha vardı. Onu evet. İnşaat. Başka evimiz yok diye hatırlıyorum. Evet, yok. O zaman evimize gidelim. Yokmuş abi.
Şimdi hemen şöyle. Şunları bir silelim. Hemen umarım pembe şeylerimiz vardır. Şunları bir çöpe atalım. Evet. Evimiz böyle. Şimdi şuradan başlayalım bir buradan. Burası yatak odası olsun. Şöyle. Duvar kağıdını böyle mi yapalım yoksa şuradan şunlardan mı yapalım? Bunlardan yapalım. Böyle olabilir. Böyle olabilir. Bu da var. Ama bu pembe değil. Bunu da yapabiliriz. Bu da var. İstersek. Aa, yeni duvar kağıdı gelmiş. Oha, çok iyi. Yeni fark ettim. Yiyeceklerde bir de arkadaşlar bir dakika. Oha. Bize normal yeni duvar kağıdı verdi. Bir de arkadaşlar şöyle yiyeceklerde bilmeyenler için şöyle bir şey veriyor. Yeni. Acaba şu ses kaydedici de bir şey veriyor mudur? Bakacağım. Yok, vermemiş. Çünkü bir keresinde, çünkü normalde bunu veriyor ya şunu. Ya da neyse. Duvar kağıdını yeni fark ettim. Neyse, yatak odasını şöyle olsun. Yatak seçelim bir tane. Kapibaralı var. Ama kapibaralı'yı seçmeyeceğim. Ay. Şöyle pembe yatağımız var bak. Bu da iyi. Aa, bu var. Melodi miydi bu? Neydi hatırlamıyorum. Bu da olur ya. Ben bunu çok beğendim. Bu olsun. Güzel. Şöyle. Dolabımızı ne yapalım? Ay, pembe dolabım da yok. Fazla. Şunu yapalım mı ama çok büyük ya. Bu var bir de. Başka yok. Bir dakika. Şimdi çekmecelerden bakalım. Belki buralarda bir şey var.
Şöyle pembe bir şeyimiz var. Komodinimiz. Koyalım. Bir tane şöyle şeyimiz var. Bunu da koyalım böyle böyle. Masa. Aa, bu da var. Bunu koyalım. Görmüştüm. Bu varmış. Bunu da böyle koyalım mı? Böyle koyalım belki. Tamam, böyle koyalım. İyi olur. Perdelerden yok. <coughs> Aa, burada çok güzel şeyler var. Bir tane şundan var. Şundan koyalım. Pembe kitap varmış. Pembe kitap koyalım iki tane. Şöyle güzel oldu. Ters pembe oluyor. Kalemlik var. Şu kalemlik pembe olarak sayacağım. Ama içindekiler mor olduğu için. Şu kalemliği pembe olarak sayalım. Ay, ondan koymuştuk. Şu pembe kalemi koyalım. Bir de böyle patili pembe kalemimiz var. Şöyle keçeli pembe kalem. Ay, patiliyi bir dakika şöyle koyayım. Aa, patili kalem koyulmadı. Hı, patili kalemi de koydum. Bir tane melodi kalemi koyalım. Oldu bence, güzel. Bir dakika, şunu koyabiliyor muyuz? Şu makası. Yok. Makası koyamıyoruz. Makas da öyle dursun. Bir de şu defter. Tamam, güzel oldu. Burası da böyle iyi oldu. Başka bir şey var mı burada? Ama bir şey söyleyeceğim. Belki de şuraya kıyafetlerini koyar falan. Çünkü dolabımız yok. Ben şimdi buraya geçmek istiyorum. Burası tuvalet olabilir. Tuvalet olsun. Boyayalım. Renk şimdi duvar kağıdı böyle olsun mu tuvalet? Tamam, böyle olsun. Yer pembe olsun. Pembe şöyle. Tamam. Zaten pembe olması gerekiyor. Banyo pembe umarım vardır ve diyecekken varmış. Ben de tuvaletim vardı, hatırlıyorum, evet.
Pembe musluğum var mı? Var mı? Ne olur olsun. Bir dakika. Şu tuvaleti şöyle koyalım. Pembe musluk. Aha. Bu pembe musluk olarak sayayım. Şöyle koyalım. Böyle. Bunu da böyle koyalım. Daha fazla baksana geri gitmiyor. Olmuyor. Bu kadar oluyor. Neyse. Bir duvara koyalım. Neyse. O kadar oluyor, geri gidiyor. Ayna. Pembe var.
Yaklaşık 10 kilometre sonra Çerkezköy yönündeki yol açıldı. Sağdan.
Ana burada bir tane şöyle zıplama topu var. Koyalım. İki tane böyle tuvalet. Tuvalette başka şey temizlemek için. Ha, burada pembe robot süpürge var. Koyalım. Başka pembe ama bu tabak yıkamak için. Bakın üstünde tabak yıkamak için şey var. Aa, parfüm var. Koyalım. Şurada var. Şunun içindeki sadece pembe ruju alacağım. Bakın şöyle. Pembe ruj. Diğer kalanları at. Ha, burada şöyle pembe şeyler var. Ruju bir dakika sonra koyalım. Şu parfüm yerine daha küçük şöyle bir parfüm koyalım. Daha olur. Orada da pembe ruj var. Şu ruju atalım. Zaten onun altı, bakın bunun altı beyaz daha iyi olur. Bu pembe. Şöyle ruju da şöyle. İyi oldu tuvaletimiz. Sadece şöyle sadece şeyimiz yok. Ne o? Pembe şeyimiz yok. Adını unuttum. Çöp. Çöp kutusu yok. Neyse ondan bir şey olmaz. Ay. Şimdi tuvaletimize halı koyalım bir tane. Hangisini koyalım? Şu pembeyi koyalım.
Burayı da şunu koyalım. Güzel mi? Bunun üstünde mor var azıcık. Şu güzel de ama mor. Ne koyalım? Aa! Oha, bir de halı gelmiş. Yuh, yeni halı. Bunda. Yine bunu koyalım. Şöyle salona da ikisini şöyle koyalım. Başka şöyle koltuk koyalım. Aha, çok güzel. Bunu şöyle mi koyalım? Böyle mi? Böyle koyalım. Böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Aa, melodi. Yani melodi diyeceğim ama bunu herhalde melodiydi, hatırlamıyorum hiç. Bunun koltuk takımı varmış ama böyle farklı farklı daha iyi diye düşünüyorum. Aa, burada bir tane asma kol varmış. Bunu da böyle koyalım. Şöyle iki tane şundan koyalım burayı. Bir dakika, melodiyi şöyle koyalım. Böyle koyalım. İki tane. Bundan. Diğer melodiyi de böyle koyalım. Hı? Bunu böyle koyalım.
Violeta Sabucak Çerkezköy.
Bir dakika.
Küçük Bursa.
Bunu da burada böyle olsun. Evet, iyi oldu. Biraz yüksekte oldu ama olsun. Bir tane burayı da iki tane de koyalım. Farklı. Burayı da başka. Burayı da asma koyalım. Şöyle yüksekte gene. Şöyle ne yapalım? Zemin yapalım. Pembe gibi ama. Şu pembe değil mi? Bu pembe, evet. Şu duvar kağıdı. Yumurtalı olsun. Ay. Şöyle. Tamam. Balkonumuzun da zemini <coughs> Şöyle olsun. Balkona fazla bir şey yok. Şöyle şey yapalım. Nereye yapalım? Mutfak. Mutfağa. Şöyle masa koyalım. Masa değil de. Boy. Şöyle ikili mi koyalım? Bakayım başka var mı? Aa, var. Bu daha iyi. Bu daha büyük. Böyle koyalım. Aa, şurada küçük puflar var. Bunları böyle koyalım. Böyle buraya koyalım. Bir de buraya koyalım. Şöyle yan kısımlarını da koyalım. Böyle. Da böyle. Heh, güzel oldu. Şimdi buzdolabı. Pembe yok.
Ve çorba yakında havalimanı
Ya şu küçücük var ama. İki tane şöyle mi koyalım? Ah, iki tane böyle koymak zorundayım. Çünkü başka pembe buzdolabım yok. Aha bir de bu var musluk. Ya öf, abi. Pembe şey mi olmazmış? Ne ya? İşte siz bir yemekleri nerede pişireceğiz? Bir tane şöyle gene şuraya puf. Hani puf koyuyorum. <laughs> Şöyle gülünce diye bir yazı varmış. Bunu böyle koyalım. Böyle koyalım bunu. Bunu böyle koyalım. Ay. Ne oldu? Ay, bunu koyamadım. Hayır. Ay ne oldu? Dışarıda oldu bu. Dışarı nasıl koydum? Dışarı koydum yanlışlıkla. Bunu böyle koyalım. Pardon. Bir dakika. Hı. Böyle koyalım. Ay ne oldu? Ay tövbe estağfurullah. Ay. Arkadaşlar.
Yaklaşık 153 kilometre boyunca düz devam.
Ne oluyor? Bir şey oldu ama. Ay. Bismillah.
Toka Boka'ya ne oldu? Neyse. Biraz yemeğim okuyor da. Ha, tabak temizleyici. Açayım. Şöyle bir tane daha pembe tabak temizleyici. Böyle bunu koyalım mı? Koyalım. Şöyle zemin. Bu olsun mu? Bu güzel gibi. Aa, bu güzel oldu. Evet, mutfağımız iyi oldu. Güzel bence. Ben bayıldım. Ve son olarak tuvaleti yaptık, mutfağı yaptık, oturma odasını yaptık. Burayı bir dakika. Başka ne kaldı? Başka ne kaldı ya? <laughs> Arkadaşlar başka ne kaldı? Çocuk odası falan da yapmayacağım ki. Çocuk yapmayacağım çünkü. Normal, normal bir tane kız yapacağım. Neyse burayı da şöyle ne yapalım? Pembe televizyon koyalım. Bir tane küçük. Bir tane şöyle bilgisayar alalım. Şöyle masa alalım bir tane. Şöyle koyalım masayı. Şöyle bilgisayarı koyalım. Hatta iki tane koyalım. Aklıma geldi şimdi bir şey. Şöyle yapalım. Ha, bir bilgisayar daha alalım. Şöyle oyun konsolları.
Şu bilgisayarı da alalım. Ay bu sığmadı. Neyse. Şundan alalım, koyalım. Şu tablet mavi ama pembe olan olsun. Yani çok küçük zaten. Ben şu şeyden koyalım. Ben şöyle şuna koyalım da pembe ay, büyük oldu. Zaten pembe de değil. Bir de şöyle bir tane koltuk alalım. Koyalım. Tamam böyle. İyi oldu. Şimdi arka plan da böyle. Tamam, evimiz iyi oldu böyle. Güzel. Şimdi karakter yapacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Videoyu bitireceğiz. Şöyle karakterlere girelim. Aha, pembe saçlı geldi. Şöyle boyu böyle olsun. Ten rengini seçelim. Böyle. Saçı kızlar, kız olacak karakter. Şöyle olsun. Ya da başka bakalım da. Şu güzel gibi. Ama yok. Bu güzel gibi. Fena değil. Bu Queen diye bir Queen'in saçı. Ha, şu güzel ya. Şöyle yapalım. Saçını böyle yapalım. Ya da şundan seçelim. Böyle mi yapalım? Böyle. Ama böyle çok açık renk oldu. Şöyle yapalım. Ya da bir dakika. Böyle iyi oldu bence. Böyle iyi bence. Burnu küçük olsun şöyle. Pembe. Gözler. Böyle olabilir.
Böyle olsun. Ya güzel. Ay saçı az. Şu güzel gibi. Bu da güzel. Bu olsun bence. Şöyle üstünü seçelim. Bakalım. Burada. Aa bu güzel. Oo, pembe böyle var. Şu var mesela ama yok. İstemem ben. Mesela şu var. Şunu gördüm ama istemem. Bu yok yok. Hayır. Aa, bu çok güzel. Neden pijamalar? Pijamalar. Baksana şuna. Oo, bu güzel. Deniz kızı. Ama ben şunu çok seviyorum deniz kızlarda. Bunu. Yani böyle çok iyi oluyor. Buradan niye bakıyorsan burada. Niye bakıyorum ben? Şöyle üstünü de artık seçelim, bitirelim videoyu. Uzun sürmesin. Buradan da bir bakalım. Şu güzel. Ha bu çok iyi. Aa evet. Bu olabilir. Evet bu olsun. Karakterimiz böyle oldu. Ay, ah, oha. Yuh. Şuna bak. Burada duruyordu böyle. Bebeğe sakın ne oluyor? Heh. Karakterimiz de böyle oldu. Böyle güzel. Kızımız. Evimiz de böyle oldu. Karakterimiz de böyle. Şöyle duş alsın. Kapat. Aa kıyafetiyle alıyor. Şöyle tuvaletini yapsın. Ellerini yıkasın. Şöyle makyajını da yapsın. Ay.
Rujunu sürsün. Ay. Ben şöyle kitap okusun. Arkadaşlar. Şöyle makas alsın. Şöyle kesim yapsın, boyasın. Boyasın. Şöyle boyasın, kessin. Boyasın. Şöyle gitsin, azıcık otursun. Böyle bilgisayardan oynasın. Televizyonuna baksın. Şöyle gitsin, gitsin, gitsin artık. Yatağı açsın, uyusun. O zaman size de görüşürüz.